En düşük emekli maaşı ne kadar, kaç Türk lirası olacak? Emekli maaşı zammı ne zaman açıklanacak? Bakan Bilgin Temmuz'u işaret etti. En düşük emekli maaşlarının ne kadar olacağı, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin'in açıklamaları ile öne çıkan konulardan oldu. Bilgin geçtiğimiz günlerde Temmuz ayında bir sürprizimiz olacak, en düşük emekli maaşı artacak değerlendirmesinde bulundu. Ocak ayında yapılan zamla birlikte iki bin beş yüz lira olan en düşük emekli maaşları için uzmanlar muhtemelen iki bin yedi yüz elli ile üç bin lira arasında olabileceği öngörüsünde bulundu. Emekli maaşlarına ilk altı ayın enflasyon farkı Temmuz'da zam olarak yansıyacak. Peki en düşük emekli maaşı ne kadar olacak? İşte emekli zammı iki bin yirmi iki hakkında ayrıntılı bilgiler. En düşük emekli maaşı iki bin yirmi iki ile ilgili açıklamalar gündeme gelmeye devam ederken gözler Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin'e çevrildi. Sene başında yüzde altmış altı oranında zamlanan en düşük emekli maaşları hakkında değerlendirme yapan Bakan Bilgin bir Mayıs'ı işaret etmişti. Ancak konuyla ilgili açıklama henüz gelmedi. En düşük emekli maaşına ilişkin olarak sosyal güvenlik uzmanı Özgür Kaya, yaptığı değerlendirmede muhtemelen iki bin yedi yüz elli ile üç bin lira arasında olacağını söyledi. En yeni gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.